Mit meselesini şeyle, Hazreti İbrahim'in talebi neydi? Peygamber e, yaratıcıyla ilişkisi var. Buna rağmen yeniden yaratmayı kuş örnekliği üzerinde Allah'tan e, niyaz ediyor. Yani bunu göreyim istiyor. Yani peygamber ama ona rağmen nasıl olduğunu görmek istiyor. Nasıl olduğu meselesi, nübüvvet kavramı demin konuştuğumuz, hani bizim e, kabul ettiğimiz çerçevede peygamber e, hakikatin bilgisine doğrudan sahiptir. İşte batılı anlamda söylenen logos. Fakat bunu böyle ifade etmiyor. Kur'an-ı Kerim'deki kıssaları yine düşündüğümüz zaman orada meseller var, hikayeler var, bir toplumsal olaylar, onlardan örnek veriyor. Çalıştığı yer burası. Farabi tasniflerinde de benzer bir şey söylüyor ya. Yani hakikati ifade edeceğim. Evet, kime ifade edeceğime göre filozofa ifade edeceksem burhanla mantıksal bir önerme sunabilirim. Halka ifade ettiğim zaman sembollerle, hikayelerle, masallarla bunu ifade etmem lazım ki.
Ve burada hurafe olmasında tutarsız bir şey yok.
Yok.
Mit hurafedir biraz da, evet.
Varmış gibi görünüyor olmasına rağmen. Evet. Bu çok enteresan bir şey. Yani hurafe ama cari olarak kültürün içinde.